Şu anda mevcutta kütüphanemizde, Şanlıurfa İl Halk Kütüphanemizde e, kitap sayımız kırk iki bin yedi yüz yetmiş iki. Çocuk ve Gençlik Kütüphanemizde de yirmi üç bin yedi yüz altmış adet kitabımız var. Yani kitap türleri sıfırdan dokuza e, Dewey sınıflama sistemine göre sistematize edilmiş, kendi aralarında konularına göre belirlenmiş e, kitap türlerimiz var. Yani bunun tür noktasında tam detay bir bilgisi yok ama sıfırdan doksan dokuz alanına kadar e, Dewey sınıflama sistemine göre düzenlenmiş. E, toplum bilimleri, siyasi bilimler, hukuk bilimleri gibi devam ediyor bu e, Dewey sınıflama sistemi. Yani şu, bizim e, yaklaşık e, iki bin on üç yılına kadar mevcutta nadir eserlerimiz bulunuyordu. Nadir eserler, e, Diyarbakır'da Nadir Eserler Kütüphanesi açılınca bakanlığımız tarafından buradaki tüm nadir eserler Diyarbakır'daki Nadir Eserler Kütüphanesi'ne götürüldü. Bizim e, mevcutta kullandığımız e, e, şey elektronik kitap e, mevcutta şu anda yok. Yalnız e, bakanlığımızın sunmuş olduğu e-kitap servisi var. E-kitabı uygulamaya üye oluyorsunuz, o kitaplardan faydalanabiliyorsunuz. Yani bunun sayısı gün geçtikçe değiştiği için rakamsal olarak bir sayı size şu anda veremiyorum ama e, şey noktasında KOHA e-kütüphaneye üye olan tüm kullanıcılarımız oradan tüm e- elektronik kitaplara erişebilirler. Yani rakamsal olarak çok fazla olduğunu söyleyebilirim. Yani o noktada e, bizler e, Nadir Eserler Kütüphanesi'nin e, Nadir Eserler Kütüphanesi'nden faydalanabilmesi için e, kütüphaneyle iletişime geçiyoruz. Eğer o kitap kullanıcı, kullanım hizmetine açıksa isteyebiliyoruz. Eğer kullanım hizmetinde değilse kitap yerinde e, gözle e, muayene edilerek e, faydalanılabilir. Onun haricinde faydalanma noktasında zorlanabiliriz. E, yani bunu bakanlığımızın, genel müdürlüğümüzün e, almış olduğu kararlar neticesinde bize hızlıca yeni çıkan tüm kitaplar e, bizim kullanıcılardan geriye dönük bize gelen e, bilgiler neticesinde e, biz de e, materyal sağlama şubesine bildiriyoruz. Hızlıca kitaplar bize geliyor. Hatta son gelen kitaplarımız içerisinde yüz kolye yakın kitabımız geldi. Genel müdürlüğümüz tarafından gönderildi. Bunlar hızlıca raflara çıkartılacak, çıkartılarak gönder, e, kullanıcı hizmetine sunulacaktır. Yani özel koleksiyon odamız yok. Ee, özel okuma alanımız da yok. Ee, çünkü biz halk kütüphanesi olarak yediden yetmiş yediye tüm vatandaşlara hizmet etmekle mükellef olduğumuz için e, isteyen herkes kütüphanemizin her yerinde ve her e, e, alanında kitap hizmetlerinden, kütüphane hizmetlerinden, kütüphanecilik hizmetlerinden faydalanabilir. Ee, yani e, tabii ki de nüfusun artmasıyla birlikte kütüphaneye ve kütüphanecilik hizmetlerine olan ihtiyaçlar fazla olduğundan dolayı mesela bizim e, iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beşi karşılaştırdığımız zaman e, iki bin yirmi dört yılında e, bizim e, kullanıcı sayımız, yani üye sayımız, kütüphaneye üye olup raftan kitap alan kişi sayımız yirmi altı bin yedi yüz doksan altı iken e, iki bin yirmi beşte bu sayı yirmi sekiz binlere çıkmış.
E, aynı şekilde kullanıcı sayısı seksen bir binlerden seksen beş binlere yükselmiş. Yani bizim günlük kütüphanemize giriş çıkış yapan kişi sayısı. Bir yıl içerisinde hedeflediğimiz rakamlar ve hedeflerin sonunda tutturduğumuz rakamlardan bahsediyorum. Bunun noktasında zaten bunlar yıl sonunda, iki, her yılın sonunda ve altı ayda bir bakanlığımıza bunların verileri, istatistiki verileri bakanlığımıza gönderiliyor. Bunların bilgileri, size verdiğim rakamların hepsi bakanlığımıza da aynı şekilde gönderiliyor. E-arşiv uygulaması üzerinden. Tabii biz hani dediğiniz gibi nadir eserler bulundurmadığımız için e, raf ömrünü, ekonomik ömrünü tamamlamış kitapları biz e, bir yayın seçme ve yayın imha komisyonu tarafından, kütüphanemiz tarafından belirlenen e, Vali Bey, e, ilgili vali yardımcımızın Vali Bey'in talimatıyla onların e, düşüm işlemlerini gerçekleştiriyoruz ve yerlerine yenilerini alıyoruz, koyuyoruz. Hani o şekilde e, kullanıcı hizmetlerimize, kütüphane e, nokta, şey, kitap hizmetleri noktasında kullanıcılarımıza desteğimizi sağlıyoruz. Tabii ki de var. E, bunlardan en somut örneği şu anda zaten az önce size de aktardığım gibi e, biz e, İl Halk Kütüphanesi Müdürlüğü olarak, daha doğrusu bakanlığımız iki bin on dokuz yılında e, Adalet Bakanlığı ile yapmış olduğu protokol neticesinde biz iki bin yirmi beş yılında e, eğitim ve öğretim yılında İl Halk Kütüphanesi Müdürlüğü ile işbirliği ile beraber planlanan aylık seminerler ve konferans programı hazırladık. Tabii bunların içerisinde iki bin yirmi beş yılında bunu yapacağız. E, Kasım ayında, iki bin yirmi altının Ocak ayında, Mart ayında, Mayıs ayında ve Temmuz ayında beş tane seminer düzenleyeceğiz. Onlara gidip işte kütüphanecinin tarihi, yaşayan kütüphaneler, kitap okuma alışkanlığı, bilgi okuryazarlığı ve İslam'ın ilk emri oku konularıyla alakalı uzman kütüphaneci, alanda uzman kütüphaneci ve e, kütüphane idaresi tarafından gidip orada e, e, topluma kazandırma noktasında mahkumları tekrardan e, kitap okumanın önemini onlara aktaracağız. E, aynı şekilde e, dediğim gibi gezici kütüphane ile köylere gidiyoruz. Köyde e, imkanı olmayan dezavantajlı gruplara e, kitap okumanın önemini anlatıyoruz. E, onlara etkinlikler götürüyoruz. Hatta sanal arttırılmış gerçekliklerle beraber, sanal arttırılmış gerçeklik gözlüğüyle beraber onlara farklı bir deneyim sunuyoruz. Arttırılmış bir e, sanal ortamda e, kitap okumanın nasıl bir e, e, nasıl bir ortam olduğunu anlatıyoruz onlara. E, onun yanında e, minimum e, şeyler gerçekleştiriyoruz. E, ip atlama, halat çekme, ondan sonra kendin yap etkinlikleri yapıyoruz. Boyama, yüz boyama, parmak boyası. Tabii bunların yanında e, engelliler haftasında da aynı şekilde bizler e, engelli merkezlerimize gidip kitap okumanın ve kütüphaneciliğin hizmetlerinin nasıl aktarıldığını, nasıl olduğunu, onlara kitap okumanın öneminin nasıl olacağını anlatıyoruz. İlgisini çeken kitap kategorileri. Yani e, gençler daha çok yapay zeka temelli olan kitaplardan faydalanmak istiyorlar. Yapay zeka e, ile ilgili süreli yayınları istiyorlar. Zaten gündemde olan en son yapay zekanın da e, Tüm dünyada kasıp kavuran bir e, yönü var. O yönden dolayı da gençler bu şekilde yapay zeka temelli kitaplara çok yöneliyorlar. E tabi bunların yanında şu anda Wattpad tarzı kitaplar çok isteniyor. E, lakin biz kütüphaneciler <laughs> olarak biz bunların çok daha okunması yönünde değil de daha çok edebi ve dünya klasiklerinin, edebi kitapların okunması yönünde e, bir telkinde bulunuyoruz onlara, onları anlatıyoruz, onlara bunları söylüyoruz. Ama gençler tabii kendi hayal dünyalarına göre istiyorlar bunları. Onlara da anlamak lazım. Onlara da bunları, e, onların bu isteklerini de e, geri çevirmemek gerekiyor bizler e, kütüphane idaresi ve kütüphaneciler olarak. O, o noktada e, biz e, gençlerimize istediği her türlü kitabı sağlamakla mükellefiz. Kütüphanemizin master uygulaması üzerinden bizlerden e-kütüphane, o e-kütüphane okum, uygulamasından e, istek açacaklar. Bizler onları e, bakanlığımızdan talep oluşturacağız ve ayrıyeten kendi aldığımız kitaplarımız da mevcut. Bakanlıktan ödenek talep edip aldığımız kitaplar da mevcut. Yani seçme komisyonundan geçirdiklerimiz tabii ki de. <clears throat> Tabii yani marka viral değeri oluyor zaten bir şey yaptı, yaptığınız zaman. Öncelikle bunun bir markasal yönü var. Yani Köprü Kütüphane Türkiye'de olmamış olması, Urfa'da ilk olması markasal yönden Urfa'mıza büyük bir ivme kazandırdı kullanıcı noktasında. Ya geçen buranın üzerinde ne var deyip hani içeride ne olduğunu merak edip iyi bir kütüphanemize hiç girmeyecek bile bir insan o Köprü Kütüphane'nin tasarımından dolayı kütüphaneye girme isteği ne biz izliyoruz, hissediyoruz, görüyoruz yani vatandaşlar e, noktasında. Yani Köprü Kütüphane'nin e, bizim İl Müdürlüğümüz tarafından planlanan, projelendirilen bir e, kütüphane. E, e, tabii projelendirdikten sonra Genel Müdürlüğümüz tarafından da onaya çıktıktan sonra hazırlanan, yapılan bir e, kütüphane. Yani Köprü Kütüphane'nin e, bizim e, Şanlıurfa'ya e, Urfalılar olarak, yani Urfalılar o kütüphanede hizmet alma noktasında hani bir markasal bir viral yönünün olduğunu, marka viral değerinin olduğunu, hani e, Türkiye'de hiçbir kurumda ya da herhangi bir kütüphanede bunun olmaması bu noktada e, vatandaşta bir merak duygusu uyandırıyor. Tabii ki de takdir ederseniz merak duygusu uyandırılan her şeyin de içerisinde ne olduğunu vatandaşlar merak edip içerisine girmek isteyeceklerdir, araştırmak isteyeceklerdir. Ki aynı zamanda şu anda Köprü Kütüphane yaklaşık beş yıldır hizmette. E, Köprü Kütüphane'yi de biz vatandaşlar noktasında, vatandaşlara hizmet noktasında en yüksek derecede hizmete sunmanın gayreti içerisindeyiz. Kategorilerde artış olduğu söylenemez. Yani tabii iki kütüphanenin birbirine bağlanması noktasında ama yine dediğim gibi vatandaşta bir merak duygusu oluşturması, iki kütüphanenin e, kullanıcı sayısının artmasında, kitap sayılarının e, kitap e, noktasında kullanıcı sayısının artmasıyla beraber kitap e, kullanıcı sayısının artmasıyla beraber kitap sayısını da arttırmış o, o olması zaten yadsınamaz bir şekilde bizlerin e, her yıl hizmet strateji raporlarımızda ele aldığımız, gündeme aldığımız konulardan biri oluyor. Ee, kitap e, Noktasında da e, şimdi oralardaki e, yapılan rafların da e, e, sayısal olarak de, fazlalığı kitapların e, ko, kitapların raflara dizilme noktasında ve kitapların rafa koyma noktasında sayısal olarak geniş bir alan sunduğu söyleniyor. Yani geniş bir alan olduğu e, belirleniyor yani bizler tarafından. Kütüphane olarak yaptığımız hizmetlerden biraz e, bahsetmek isterim. Yani e, dediğim gibi gezici kütüphanemizde köy köy dolaşarak, durak durak dolaşarak e, köydeki çocuklarımıza hizmet vermekteyiz. E, onları e, hafta sonları da kütüphanemizin açık olduğunu, akşam beşe kadar, e, hafta sonları da akşam sekize kadar, hafta sonları da akşam beşe kadar iki kütüphanemizin açık olduğunu anlatıyoruz. Hani e, kütüphanemize tekrardan e, şehre gelen miniklerimizin kütüphane hizmetlerinden faydalanması gerektiğini anlatıyoruz. Tabii kütüphanemizin içerisinde neler var? Atölyelerimiz var. Kendin yap atölyesi var. Onun yanında e, matematik atölyemiz var, müzik atölyemiz var, e, cep sinemamız var, e, arttırılmış gerçeklik, sanal arttırılmış gerçeklik e, kabinimiz var. O ortamda e, gençler daha önce deneyimleyemediği, deneyimleyemediği bir e, ortamda e, kitap okumanın ve e, sanal artırılmış gerçeklik e, sunumlarının e, tadına varıyorlar. E, onun yanında <clears throat> e, bu sene e, kütüphanede planladığımız, yaptığımız ve projelendirdiğimiz e, Şanlıurfa İl Valiliği tarafından, Şanlıurfa Valiliği ve İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nün öncülüğünde, İl Valiliğimizin öncülüğünde ve Kütüphane Müdürlüğü ile beraber ortaklaşa yaptığımız Parkta Buluşalım, Kütüphane ile Tanışalım projesiyle e, sosyal donatım ve rekreasyon alanlarında kütüphanecilik faaliyetleri gerçekleştirdik. Bu, bu faaliyetler içerisinde hedefimiz yirmi beş bin kullanıcıya ulaşmaktı. Hedefimizi ziyadesiyle geçtik. Rakamlar olarak e, aldığımız rakamlar noktasında ziyadesiyle geçtik. E, yaklaşık on üç tane parka gittik. E, niye bu projeyi gerçekleştirdik? Şanlıurfa çok sıcak bir iklim. E, sıcak olduğu için e, gün içerisinde kütüphaneye gelme oranlarının e, düştüğünü hissettik. Biz de onların ayağına biz kendimiz gitmeye karar verdik. Ve rakamsal olarak e, onların gelmemesiyle biz daha çok onlara gitmenin e, sayısal olarak üstünlüğünü yakaladık. Aslında e, hedefimiz oydu. E, yakaladık da o hedefleri ve gece sinemaları düzenledik bu etkinliklerin içerisinde. Kütüphanecilik hizmetleri, kütüphanecilik hizmetlerin içerisinde e, bo, e, el boyaması, ondan sonra e, parmak boyası, ondan sonra <clears throat> e, miniklerimize e, boyama etkinlikleri düzenledik. E, vatandaşlar tarafından çok güzel bir dönüt aldık. Çok güzel bir e, program olduğunu kendilerinin e, lisanıyla bize anlattılar. Biz o konuda e, bu projelerin daha da üzerine koyarak kütüphane müdürlüğü olarak e, destek yapacağımızın e, bizlere ışığı oldu aslında o projenin başlangıcı.